Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, her önüne gelenden para isteyen birisine demişler ki, ya e, ne isteyip duruyorsun? E, ya işte Müslümanlar kardeş değil mi demiş yani yardımlaşma yapıyoruz. İyi de demişler ya hep sen istiyorsun ama yani bir kere de ver. <gülüyor> <gülüyor> Dolayısıyla bunu sormak istiyorum bugün. Bir Müslüman ihtiyacı yokken mesela ihtiyacı yok. Bazılarında alışkanlık haline geliyor bu. Adam da para olduğunu hissederse bir de direkt para istiyor. Ee, böyle bir durumda para yardım istemek ya da başka şeyler de olabilir tabii sadece para değil. Bir malzeme de olabilir. Uygun olur mu? Yani ihtiyacı yokken istemek. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi'yle ee, sohbet ederken, o sohbette Hazreti Ömer de var, Mescid-i Nebi'yle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, herhangi bir zaruret olmadan, benden bir şey istendiği zaman, benden buyuruyorlar, bir şey istendiği zaman, verdiğim ateştir. Hazreti Ömer radıyallahu teala ım. ya Resulallah niye veriyorsunuz o zaman? Ben vermemesi gidemem ki buyuruyorlar. Hmm. İstendiyse ver, bir. Ben kendi şerime hakkım, lüksüm yok buyuruyor. Ama herhangi bir zarureti ihtiyacı olmadan gelip benden bir şey isterse, ben de ona onu verirsem o ateştir, yakacak onu. Yakacak onu. E şimdi bizi izleyen ve dinleyenler peki e, yani hiç mi istememeli. Zaruret halinde ihtiyaç kadar. Zaruret halinde ihtiyaç kadar. Mesela bir günlük yiyeceği, içeceği olan kimsenin bir şey talep etmesi, istemesi uygun değildir. Hatta kitaplarda öyle bir tasnif yapılmış ki e, ee, Mustafa Bey, ee, Muhammed Mansur Hazretleri ee, mektubat kitabında anlatıyor. Sadaka istemekte üç zarar var buyuruyor. İstemekte üç zarar var. Evet. Bir, allah Teala nimeti az gönderdiğini haber vermiştir ki haramdır. İkincisi, kendini zelil etmektir. Müminin Allah'tan başkasına boyun bükmesi caiz değildir. Üçüncüsü de istenilen kimseye de eziyet etmektir. Zaruret olmadıkça bu da haramdır. E, sıkıntı veriyor sana. Doğru. Sıkıntı veriyor. Ne olacakmış hanım? Çok zengin veri versin falan. Ha? Her gün, her gün, her gün. Sana koymaz bu canım, ne olacak ya? Değil mi? Senin için para mı? Bir de yorum yapıyor yani. Adam geliyor falan. Usta abi kahvaltı yaptın mı? Benimkini de hazırladın mı? Emrin olur. Ne istiyordun sen? Değil mi? <gülüyor> kahvaltı. <gülüyor> <gülüyor> Tövbe ya Rabbi ya. Ee, şimdi... E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir hadis-i şerif var. Veren el alandan üstündür buyuruyor. Tamam mı? veren üstündür. Onun için de Allah Teala'dan başka mümin kimseden bir şey istemez. Ve bir zaman geçiyor, bir zaman geçiyor. Hazreti Ömer hep ee, Peygamber Efendimiz'e bir hediye gönderiyor. Ve almıyor, kabul etmiyor onu. Getireni geri çeviriyor. Birisiyle gönderiyor. Resulullah Efendimiz'le karşılaşınca niçin almadın diye soruyor. Ya Resulallah en hayırlınız kimseden bir şey almayandır buyurmuştunuz. Onunla amel ettim diyor. O sözünüzü amel ettim. Peygamber diyor ki o sözüm isteyip de almak içindi. İsteyip de almak içindi. İstemeden gelen şey Allah-u Teala'nın gönderdiği rızıktır buyurdu. Peygamber Efendimiz. Bunun üzerine Hazreti Ömer Allah-u Teala yemin ederim ki kimseden bir şey istemeyeceğim ve istemeden gelen her şeyi alacağım cevabını vermiştir. Hadis-i Şerif'te aç olan veya bir şeye muhtaç olan kimseden istemeyip Allah Teala'dan beklerse Allah Teala ona bir senelik rızık kapıları açar buyuruyor. E şimdi önceki asırlarda İslamiyet bilindiği ve bunlar okunduğu için e kimse kimsenin hakikaten nasıldır durumun bilinmeyenler var. Çünkü durumunu açığa çıkarmıyor ki. Göstermiyor ki. Böyle yaptığı için de Allahu Teala onları kimseye muhtaç etmiyor fakirliğini gizliyor mesela. Evet. Kimseye muhtaç etmiyor. Hiç ummadığı yerden bir kapı açıyor. O rızkını temel edip gidiyor. E Cenab-ı Hak öyle imtihan ediyor. O da şikayetçi değil. O da şikayetçi değil. Hani daha önce bir sormuştunuz kanaatla alakalı olarak. E, mesela bir kimse kanaat etmezse, kanaat etmezse Allah-u Teala'nın ezelde kendisi için takdir ettiği şeye itiraz etmiş olur buyuruyor. Evet. İtiraz etmiş oluyor. Bu yeterli değil demiş oluyor. Niye bana bu kadar? Yani. Ya sana ne mülk onun diye mi? Bana çok az verdim. Hiç. E senin bahçene gelmiş falan. E bir tane elma vermişim falan. E sonra tanıdığım birisi gelmiş. Gel gel demişim bir sepet elma vermişim. Ona verdim bana niye vermedin? Ya arkadaş sana ne? <gülüyor> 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 elma bahçesi benim. Değil benim. <laughs> senin söz söyleme hakkın yok ki. O bir elmayı da verme mecburiyetim yoktu. Onu da vermeyebilirdim. Onu da yani. vermeyebilirdim. Evet, <laughs> dolayısıyla... Dolayısıyla... İstemekte bir de zillet var hocam. Evet zillet Tabii Müslüman zelil Abi, de olmaz yani. Zelil Kendi olmaz. İşte Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor. Kendini zelil etmektir diyor istemek. Yani. Kendini zelil etmektir buyuruyor. Şimdi kesf yaşamak için lazım olanları helalden kazanmak demek. Kendine, evladına ve borçlarını ödemeye lazım olanları elde etmek için çalışmak... Hükmü? Farzdır buyuruyor. E Arkadaş sen kendin için, evlisin hanımın için, çocukların var, çalışmıyorsun, ondan bundan aynı şekilde dileniyor. O da sana diyor ki ben Müslümanım ya işte fakirler acımak lazım. İyi de arkadaş sen Allah-u Teala'nın emrine itibar etmiyorsun. Çünkü Cenab-ı Hak farz buyuruyor. Kendinin, çoluğun, çocuğun nafakasını temin etmek için çalışman senin üzerine Allah-u Teala emretmiştir, farzdır diye. E sen çalışmıyorsun. Ha insanın başına sıkıntı gelebilir mi? Gelebilir, bela gelebilir mi? Gelebilir. Ee, öyle durumlarda da zaten aynı şekilde İslamiyet izin vermiştir bunlara. Zaruret kadar aynı şekilde şey yapabilir. Hatta bazen öyle durum olur ki, öyle durum olur ki benim başıma geldi. Ha söyleyemedim derdimi. Ama gittim hiç tanımadığım bir adam falan. Ya dedi şimdi senin paran yoktur dedi. Aldı pat diye önüme para verdi. İlk öğretmenlik yıllarındaydı Ya Allah'tan ihsanı o. Bize de yani annemden, babamdan, babaannemden allah Teala rahmet eylesin, yani razı olsun. Çünkü bize istemeyi öğretmediler. İstemeyi öğretmediler. İsteyemediniz. İsteyemedik. Hatta ben çocukken mesela babaannem böyle bir şey vermeyenlere adam alma ağacının altında büyümüş. Ben de çocukken derdim. Nenem elma diyemiyor, alma diyor. Halbuki sonra büyüyünce aladı. Alma ağacı. Hep alıyor. <laughs> Hep alıyor adam. <laughs> Ve adam alma ağacının altında büyümüş ee, diye de böyle de ifade ederler. Çalışmayı başkasından istemek haramdır. Ancak zaruretten de mübah olabilir. Dilenmek, ee, ölüme düşen için veya çalışma gücü olmayan için caizdir. Zaruretsiz dilenmek bir ejderin yılanın ağzına elini sokup bir şey almak ve çıkarmak gibidir buyuruyor. Ve adikat da zaruret olmadan bir şey istemek haramdır. Allah aşkına diyerek bir kere dünyalık şey istemek caiz değildir. Hadis-i şerifte bunların mel'un oldukları da bildirildi buyuruyor. Şimdi halk Allah aşkına dedi verdim. Ya Allah <laughs> verilmez. Adam o, sahtekar. O, o diyenin dediği şey yanlış. Ha, yanlış. Adam sahtekar. Evet. Adam dolandırıcı. Caiz değil. mi? De Caiz değil. Işte. Ha, dinimizi bilir. Dinimizin bildirdiği ölçülere riayet edecek olursak... Riayet edecek olursak... E, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği sebepler var. Bu sebeplere yapışırız. Ezelde Cenab-ı Hak bizim için neyi takdir etti? Ne kadar takdir etti? Onu elde edip de kanaat edersek... Rıza gösterirsek... Dolayısıyla başkasını eleşmeyiz. E şimdi... E, abi birisi, birisinin kapısını çalışıyorsun bir şey istiyorsun. Bugün istiyorsun veriyorsun. Bir gün gelir o aynı şekilde e, karşılıksız olarak verdiğinin istemeye alışan kimse önce hediye alır. Sonra o ka çaldığı kapının verdiği emrini yerine getirmek mecburiyetinde kalır. Ona gebe hisseder kendini. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Onun için allah Teala zarret olmadan istemeyi yasak etmiştir. Cenab-ı Hak da bizi, hepimizi böyle bir duruma düşürmesin inşallah. Aa, peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir kimse bir ağaç diker, ağaç meyve verene kadar onu koruyup bakarsa, bu ağaçtan dökülen her meyve, Allah indinde o kimse için bir sadaka olur. Seyre-i Allah tamam olduktan sonra, salik, hakikati olan ismin zilline ve sonra da aslına vasıl olur ki, istidadının son derecesidir. Seyr-i ilallah fena, seyr-i fillah bekadır. Seyr-i ilallah'tan sonra seyr-i fillah başlar ki iş cezbiledir, çekilme iledir. Seyr-i enfüsi, fena etem, tam fena ve bekayı ekmelden, olgun bekadan sonradır. seyr enfüsi enfüsü seyr fillah olup süluktan sonra olan cezbe bu seyirdedir. Bu seyre onun için enfüsi derler ki, enfüs, zıllere ve isimlerin zıllerinin akslerine aynı olmuştur. Yoksa salikin seyrin nefsinde olduğu için enfüsi demezler. Seyre enfüsi de salik, Allahü Teala'nın ahlakı ile ahlaklandığından seyri fillah denir. Mestu hayranım Zaru giryanım hem demli sağ. رد الله ايرفان ساياا غيهسان ساياا جانان ساياا داوا الله جانان ساياا semekler de Allah Allah Halal, haram ve şüpheli şeyler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Helal kazanmak her Müslümana farzdır. Helal kazanabilmek için Önce helali öğrenmek lazımdır. Helal ve temiz yiyiniz ve bana layık ibadetler yapınız buyuruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için helal kazanmak her Müslümana farzdır buyurdu. Ve buyurdu ki bir kimse hiç haram karıştırmadan 40 gün helal yerse Allahü Teala onun kalbini nur ile doldurur. Kalbine nehirler gibi hikmet akıtır. Dünya muhabbetini kalbinden giderir. Dünyalık kazanmak için çalışmak günah değildir. Dünyalık sevgisi, dünyaya gönül bağlamak günahtır. Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Dua kabul olmak için helal lokma yiyiniz. Bir hadisi şerifte çok kimse vardır ki yedikleri ve giydikleri haramdır. Sonra ellerini kaldırıp dua ederler. Böyle dua nasıl kabul olunur? Bir kere de buyurdu ki haram yiyenlerin ne farzları ne de sünnetleri kabul olmaz. Yani sevabına kavuşamazlar. Yine buyurdu ki, on liralık elbisenin, bir lirası haram olsa, o elbiseyle kılınan namazlar kabul olmaz. Yine buyurdu ki, haram ile beslenen vücudun ateşte yanması daha iyidir. Yine buyurdu ki, malın helalden mi, haramdan mı geldiğini düşünmeyenler, cehenneme neresinden atılırsa atılsınlar. Allahü Teala onlara acımayacaktır yine buyurdu ki, ibadet on kısımdır. Dokuz kısmı helal kazanmaktır. Bir defa da buyurdu ki, helal kazanmak için yorulup, evine dönen kimse, günahsız olarak yatar. Allahü Teala'nın sevdiği kimse olarak kalkar. Yine buyurdu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, haramdan kaçınanlara hesap sormaya utanırım. Ve buyurdu ki, bir dirhem faiz almak ve vermek, otuz zinadan daha günahtır. Ve buyurdu ki, haram maldan verilen sadaka kabul edilmez. Saklanırsa, cehenneme gidinceye kadar ona yolluk olur. Küfr Kötülüklerin en kötüsü, Allahü Teala'ya inanmamak, ateist olmaktır. Muhammed aleyhisselama inanmamak, küfr, Allah'a düşmanlık olur. Meleklerin, insanların ve cinnin iman etmeleri, inanmaları emrolundu. Muhammed aleyhisselamın Allahü Teala'dan getirip bildirdiği şeylerin hepsine kalb ile inanıp, dil ile de ikrar etmeye, söylemeye iman denir. İmanın yeri kalptir. Kalp, yürek dediğimiz et parçasında bulunan bir kuvvettir. Bu kuvvete gönül de denir. İmanı söylemeye mani bulunduğu zaman, söylememek affolur. Mesela korkutulduğu, hasta, dilsiz olduğu, söyleyecek vakit bulamadan öldüğü zaman, söylemek icap etmez. Anlamadan, taklit ederek inanmak da iman olur. Allahü Teala'nın var olduğunu anlamamak, düşünmemek günah olur. Bildirilenlerden birine inanmamak, hepsine inanmamak olur. Her birini bilmeden hepsine inandım demek de iman olur. İman hasıl olmak için İslamiyetin küfr alameti dediği şeylerden sakınmak da lazımdır. İslamiyetin ahkamından yani emr ve yasaklarından birini hafif görmek Kur'an-ı Kerim'le, melekle, peygamberlerden biriyle aleyhimüs salavatü ve teslimat alay etmek küfr alametlerindendir. İnkar etmek yani işittikten sonra inanmamak, tasdik etmemek demektir. Şüphe etmek de inkar olur. Küfr üç nevidir. Cehli, cihudi, inadi ve hükmi. 1 küfr olduğunu herkesin bildiği bir şeyi işitmediği, düşünmediği için kafir olanların küfrü küfr-i cehlidir. İman edilecek şeyleri ve farzlardan haramlardan meşhur olanları lüzumu kadar öğrenmek farzdır. Bunları öğrenmemek haramdır. İşitip de öğrenmeye ehemmiyet vermemek küfr olur. Cehlin ilacı çalışıp öğrenmektir. 2 Küfrü cühudiye, küfrü inadi de denir. Küfr olduğunu bilerek, inad ederek kâfir olmaktır. Kibr sebebiyle ve mala, zevke ve mevki sahibi olmayı sevmekten veya ayıplanmaktan korkmak sebebiyle hasıl olur. Firavun'un ve yoldaşlarının küfürleri böyleydi. Musa aleyhisselamın mucizelerini gördükleri halde iman etmediler. Bizim gibi bir insana inanmayız, dediler. Kendileri gibi bir insanın peygamber olacağını kabul etmediler. 3. Üç, küfrün üçüncü nevi, küfri hükmidir. İslamiyetin imansızlık alameti dediği sözleri söyleyen ve işleri yapan, kalbinde tasdik olsa ve inandığını söylese de kafir olur. İslamiyetin tazimini emrettiği şeyi tahkir etmek, kötülemek böyledir. Bunun için Allahü Teala'ya layık olmayan şey söyleyen kafir olur. Mesela Allah arştan veya gökten bize bakıyor demek, sen bana zulmettiğin gibi Allah da sana zulmediyor demek, filan Müslüman benim gözümde Yahudi gibidir demek, yalan bir söze Allah biliyor ki doğrudur demek ve melekleri küçültücü şeyler söylemek, ve Kur'an-ı Kerim'i hatta bir harfini küçültücü söz söylemek, bir harfine bile inanmamak, çalgı çalarak Kur'an okumak, hakiki olan Tevrat'a ve İncil'e inanmamak, bunları kötülemek, Kur'an-ı Kerim'i şaz olan harflerle okuyup Kur'an budur demek küfür olur. Ahirette olacak şeylerle alay etmek küfürdür. Kabirdeki ve kıyametteki azaplara Akla fenle uygun değildir diyerek inanmamak, cennette Allahü Teala'yı görmeye inanmamak, ben cenneti istemem, Allahı görmeyi isterim demek küfür olur. İslamiyete inanmamak alameti olan sözler, fen bilgileri din bilgilerinden daha hayırlıdır demek, namaz kılsam da kılmasam da beraberdir demek, zekat vermem demek, faiz helal olsaydı zulmetmek helal olsaydı demek haramdan olan malı fakire verip sevap beklemek fakir verilen paranın haram olduğunu bilerek verene hayır dua etmek küfürdür İslam bilgilerine inanmamak bunları ve din alimlerini aşağılamak da küfre cihudi olur Kafir olmayı isteyen kimse buna niyet ettiği anda kafir olur Başkasının kafir olmasını isteyen kimse küfrü beğendiği için istiyorsa kafir olur. Küfre sebep olan bir işi bilerek yapmak küfür olur. Beline zünnar denilen papaz kuşağını bağlamak ve küfre mahsus şey giymek de böyledir. Küfr alameti bir şey yapan, mesela puta secde eden kafir olur. Bunları harpte düşmana karşı, sulhte zalime karşı hile olarak kullanmak küfr olmaz.'' Bunları mizah için, başkalarını güldürmek için, şaka için kullanmak da küfre sebep olur. Kâfirlerin bayram günlerinde o güne mahsus şeylerini onlar gibi kullanmak, bunları kâfire hediye etmek küfür olur. Bir günahı küçük görmemelidir. Bir kimse küçük günah işlese buna tövbe et denildikte, de, tövbe edecek bir şey yapmadım ki dese yahut niçin tövbe edeyim dese küfür olur. Bir mümini öldüren veya öldürülmesini emreden kimseye iyi yaptın diyen kafir olur. Katli vacip olmayan kimse için öldürülmesi lazımdır demek küfür olur. Bir kimseyi haksız olarak döven veya öldüren zalime iyi yaptın, bunu hak etmişti demek küfür olur. Vazife olduğuna inanmayarak, ehemmiyet vermeyerek, hafif görerek namaz kılmamak, oruç tutmamak zekat vermemek küfür olur. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek küfürdür. Leş, domuz, şarap gibi kendileri haram olan şeylere haramı li denir. Bunlara helal demek küfür olur. Kat'î olarak bilinen haramlardan birine helal demek de küfür olur. Ezan, cami, fıkıh kitapları gibi İslamiyetin kıymet verdiği şeyleri aşağılamak küfür olur. İbadet yapmanın lazım olduğuna ve günahtan sakınmak lazım olduğuna inanmamak küfür olur.